Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Şimdi VANRY Coin analizi yapacağız. Evet, e, aslında daha öncesinde başlaması gereken düşüş birçok olaydan dolayı grafikten eşleşmedi. E, sebeplerinden birkaçı Bitcoin hareketleri ve konjektürel durumlardan kaynaklanıyor. Aslında düşüş üç Mayıs'tan itibaren başlayacaktı. Ancak düşüş altı Mayıs üç gün gecikmeli olarak başladı arkadaşlar ve bayağıca uzun sürecek. Ee, kesişme noktamız olan sekiz Mayıs'ta düşüş derinleşecek demiştik ve dokuz Mayıs'a kadar, bugüne kadar devam edecek. on üç Mayıs, e, dokuz on üç Mayıs arasında yatay bir trend ve ondan sonra aşağı yönlü tekrar düşüş başlayacak ki bu üç Haziran'a kadar devam edecek. Bunu ifade edelim. on altı milyon sekiz yüz on bin adetlik alsat yapılmış. Ortalaması ise elli yedi milyon kırk yedi bin adet. Ee, gece saat üçe kadar çarpı iki desek otuz iki milyon otuz üç milyon adete çıkar ve on dört günlük hareketli ortalamanın çok çok altında kaldığını, dolayısıyla hacimde ciddi bir daralma olduğunu ve hareketli ortalamanın çok altına düştüğünü e, görürüz. E, bu düşüş e, burada net biçimde görülüyor arkadaşlar. Evet, şimdi R S I'ye baktığımızda R S I'da kilit bir noktadayız. Bunu az önce yapmış olduğum Pepe analizinde de gözlemledim. Eğer buradaki şu gördüğünüz yeşil çizgi kırmızıya döndü burada. Eğer aşağı yönlü bu sarı çizgiyi keserse düşüş sertleşir. on beş dakikalıkta otuz dokuz yetmiş sekiz, otuz beş kırk üç, kırk iki seksen yedi ve kırk yedi sıfır iki gibi seviyeler var. Bunlar on beş dakika, bir saat, dört saat ve bir günlük. Ee, özellikle on beş dakikalıkta ve bir saatlikte seviyeler neredeyse dip seviyeye yakın. Sistemlerin kabul ettiği dip seviye otuzdur. otuz ile yirmi arası bir kanaldır arkadaşlar. Bu kanalın içerisinden alım yapılabilir. Tabii bunu tümüyle grafik üzerinden hareket etmek kabiliyetine güvenen insanlar yapabilir. Aksi takdirde terse dönebilir. Şimdi momentum seviyesine baktığımızda eksi beş nokta doksan bir olarak görüyoruz. Sıfır noktasını aşağı yönlü kırmış. Bunun anlamı şu: düşüşte ciddi bir momentum eksikliği var. Bu da yukarıya çıkışı engelleyecektir. Kaldı ki günlükte kırk yedi onla e, nötr seviyenin altında hareket ediyor.
F M A'ya baktığımızda direkt yatay trende aldığını görüyoruz arkadaşlar. E, nötr seviye ellidir. Buradaki gidişat çok olumlu değil. Ama şöyle söyleyelim, biraz da bu konu Bitcoin hareketlerine bağlı arkadaşlar. Çünkü şu anda tamamıyla Bitcoin'den beraber nefes alıp veriyor. Tersine hareket ettiğine defalarca kere şahit olduk. Ancak Bitcoin'in analizlerine baktığımızda bir düşüşü öngörmüştük. Diğer grafiğimize geçtiğimizde ise elli günlük hareketli, e, ötelenmiş bir hareketi göreceğiz. Burada yukarı yönlü hareketler olabileceğini görüyoruz. Birkaç pik noktası söyleyelim. yirmi altı Mayıs'ta on dokuz bin on yediyi görme şansımız var. Daha sonra yirmi Mayıs'ta pardon yirmi dokuz Mayıs'ta düşüş, otuz Mayıs'ta bir yükseliş var ve ardından tekrar düşüşler gelecek ve asıl pik noktasını sıfır nokta yirmi bir bin seksen dört ile yirmi dokuz Haziran'da yapacak gibi görülüyor. Ama buradaki trend çizgimize baktığımızda aşağı yönlü bir trend oluştuğunu görüyoruz. Bunu biraz daha büyütelim ki Fibonacci kanallarına göre değerlendirdiğimizde yüzde altmış bir nokta sekizlik altın oran bölgesinde olduğumuzu ifade edelim. Bu kanalın başlangıç noktası on altı bin altı yüz seksen bir, üst kanal e, göstergesi ise sıfır nokta on yedi bin dokuz yüz ellidir arkadaşlar. Şu anda bu kanal içerisinde aslında bulunduğu yer çok kötü değil ama düşen bir trend içinde olduğumuzu net bir şekilde görüyoruz. Volüm osilatöre baktığımızda ciddi bir para kaçışı olduğunu görüyoruz. Bu da ayın beşinden itibaren başladı. beş Mayıs'tan itibaren düşüş başladı. Para düşüşü on iki nokta kırk dokuzdan eksi on altıya düştü ki burada yaklaşık yüzde otuza yakın bir para kaybı söz konusu. Dolayısıyla şu andaki mihenk noktası on altı bin yedi yüz bir arkadaşlar. Bu seviyenin altına kırarsa on beş bin yedi yüz seksen yedilik bir seviyeye gelebilir. Eğer Bitcoin'de gördüğümüz noktalar gelirse on beş binli seviyeleri görme olasılığımız da var. Bunu da ifade edelim. Evet, burada bize olası hareketleri gösteren bir takım e, bilgiler var arkadaşlar. Şimdi o bilgileri şöyle bir gözden geçirelim.
Şurayı öncelikle bir büyütelim. Şimdi üç tane ok çıkmış. Bunların yanında yüzde işaretleri var. sıfır nokta on sekiz bin yüz elli üçe yüzde elli ihtimalle çıkacağını ifade ediyor. iki bin yediye ise sıfır nokta yirmi bin yetmiş bire ise yüzdesini tam olarak göstermemiş. sıfır nokta dokuz yüz beş demiş. Tam olarak ne demek istediğini anlamadım. Ama sıfır nokta yirmi bir dokuz yüz seksen dokuz yirmi bir bin dokuz yüz seksen dokuz ise yüzde elli ihtimal. Yani yüzde elli ihtimal burada, yüzde elli ihtimal burada e, oluşabilir. Yani on sekiz binlere çıkabilir. Her halükarda yukarı yönlü bir hareket olacağını bize burada e, gösteriyor. Bu da ilginç. Bakın burası trend çizgisi. Bu trend çizgisinin altında hareket ettiği müddetçe düşen trenddeyiz. yirmi altı bin beş yüz otuz beşin altında hareket ettiğimiz müddetçe düşen trend içinde olduğumuzu net bir şekilde görüyoruz. Ve mihenk noktasının burası olduğunu görüyoruz. Dip seviye olarak burası belirlenmiş ve buradan üç ok çıkarak bize yüzde elli ihtimalle sıfır nokta yirmi bir bin dokuz yüz seksen dokuz ve yüzde elli ihtimalle de on sekiz bin yüz elli üç. Her halükarda e, ortadaki e, yüzde işareti olmadığı için tam olarak bir şey diyemiyorum. sıfır nokta dokuz yüz beş vermiş. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü el kitapları maalesef yok. Evet. Şimdi geçelim buraya. Burada da bize nerelere gidebileceğine kadar e, cevapları verecek. E, sıfır nokta yirmi bin altı yüz on altıya kadar çıkabilirim diyor. Burası ayı bölgesi oluşacak. Boğa bölgesi ise sıfır nokta on üç bin dokuz yüz elli sekiz. Bu kanal içinde hareket ediyoruz. Ancak şu anda düşen bir trend var. Sadece kendi başına bağımsız hareket edemiyor. Dolayısıyla da buna dikkat etmemiz lazım. Evet. Şimdi buradaki seviyelere de bir bakalım. Haftalıktaki en yüksek seviye olarak yirmi bin yüz dokuz olabileceğini söylüyor. En düşük seviye ise sıfır nokta on bir bin sekiz yüz doksan sekiz olacağını bize burada ifade ediyor. Burası Equilibrium bölgesi, o da yirmi bir bin üç yüz seksen bir. Premium bölgeleri var. Tabii ki bunlar çok üst düzeyde hareketler. Dolayısıyla da oralara hemen erişebilmesi için Bitcoin'in ciddi anlamda bir yükseliş kaydetmesi gerekiyor. Evet, buraya baktığımızda boğa bölgesinden tepki aldığını görüyoruz. Hatta boğa bölgesini de e, kırarak sarkmalar yapmış ama sarkmalar genelde e, fitil anlamında. Dolayısıyla buraya tekrar düştü. Burada herhangi bir yerden, yani on sekiz bin altı yüz kırk ile on dört bin altı yüz seksen iki arasında bir bölgeden kırılım yapabileceğini, yani yukarı yönlü kırılım yapabileceğini gösteriyor. Ama diyorum ya, bu biraz da Bitcoin'e bağlı arkadaşlar. Şimdi günlük ve aylık pivot noktalarını vereceğim. Günlükteki seviyemiz on yedi bin sekiz yüz bir. Bu seviyenin altındaki hareketlerin tamamı bize düşen trendi gösterir ki şu anda düşen bir trend içindeyiz. on sekiz bin üç yüz yetmiş beş birinci direnç seviyesi, on dokuz bin üç yüz on dokuz ikinci direnç seviyesi, on dokuz bin sekiz yüz doksan üç üçüncü direnç seviyesi oluyor. Bu günlüktür. yirmi dört saatte değişir. Bilginiz olsun. sıfır nokta on altı bin sekiz yüz elli yedi destek bir, on altı bin iki yüz seksen üç destek iki, sıfır nokta on beş bin üç yüz otuz dokuz ise destek üç olarak karşımıza çıkıyor. Aylık pivotumuz ise ki bir Haziran'a kadar, otuz bir Mayıs'a kadar geçerliymiş bu. on sekiz bin beş yüz yetmiş altı seviyesinin altındaki tüm hareketlerin tamamının düşen trende girdiğini söylüyor. E, direnç seviyesi aylık olarak yirmi beş, e, iki bin beş yüz on beş arkadaşlar. sıfır nokta iki bin beş yüz on beş. Destek ise sıfır nokta sekiz bin, e, sıfır nokta sıfır sekiz bin yedi yüz elli yedi. Yani burada bir sıfır eklenmiş oluyor. Bir ay içerisinde buraya da gelebilirim, buraya da çıkabilirim diyor. Ez cümle anlatmaya çalıştığı bu. Şimdi buraya baktığımızda VanRy'nin ilginç işler yapabileceğini gösteren bir tablo var karşımızda. Diyor ki buradan ben aşağı yönlü bir gideceğim ve bu gidişat on dört Mayıs'a kadar devam edecek. Ardından on yedi Mayıs'ta çıkacağım. Tekrar bir yatay trend var ama e, hafif aşağı yönlü ve üç Haziran'a kadar bu böyle devam edecek. Ancak üç Haziran'dan sonra ben çıkacağım diyor. Ama şuraya baktığımızda ben bu çıkışın şuradan itibaren başladığını e, ifade edebilirim. O tarihte on altı Haziran.
yirmi dokuz Haziran'da düşecek. Ondan sonra bir pik noktası oluşturacak ki on iki Temmuz'da bu seviyede bir dolar seviyesi arkadaşlar. Yani bir doları göreceğiz diyor. Trendin yukarı yönlü olduğunu VANRY'de görüyoruz. Evet. Hacim ağırlıklı ortalamada ise şu anda e, yatay trende bağlamış durumda. E, neredeyse equilibrium mantığıyla hareket ediyor. Yani bir eşitlenme bölgesinde hareket ettiğini düşünüyorum. Evet. Şimdi şöyle ısı tablomuza baktığımızda genelde kırmızı ağırlıklı olduğunu, e, nötr seviyelerde olanlar da olduğunu görüyoruz. E, çok düşük olanlar gri, düşenler zaten görüldüğü gibi kırmızı, çıkanlar ise yeşil olduğunu görüyoruz. E, bazı coinlerde ciddi çıkışlar var ama tabii ki bu hareketlerin tamamı münferit hareketlerdir. Evet. Bir de VANRY'nin hacimleri bizim için çok önemli. Ona bakacağız. Piyasa değeri iki yüz yirmi dört milyon altı yüz yetmiş beş bin dolar arkadaşlar. E, bugünkü hacim on milyon yedi yüz otuz iki bin dolar. Çok da yüksek bir e, hacim yok. iki yüz kırk altıncı sırada yer alıyor. Yani e, ikinci yüz yirmi beşlik dilimin içinde yer aldığını söyleyebiliriz. İkinci yüz yirmi beşlik dilimin son e, sıralarında gözüküyor. Dolayısıyla da bu, e, bu coin'i minor coin e, kategorisine sokuyor. Evet. Geçelim diğer hareketlerimize. Şu anda Bitcoin'in durumuna bir bakalım. Bitcoin altmış beş bin dört yüz yirmi sekiz olarak gözükse de açıkçası ben e, bu hareketin e, çok da mantıklı olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Total markette dokuz milyarlık bir para girişi var. Biliyorsunuz bunlar e, gün içerisinde sürekli oynaklık gösteriyor. Şu anda iki trilyon iki yüz on bir milyarlık bir hacim var. Ama bunun iki trilyon üç yüzlerden geldiğini düşünürsek yüz küsür milyar dolarlık bir para çıkışı var. Total ikide ise Bitcoin'in olmadığı ama Ethereum ve yüz yirmi beş coin'in olduğu bölge bir trilyon iki milyar dolarlık hacim var. Burada da altı milyar para girmiş. Bunlar çok yüksek rakamlar değil. Bu hareketleri çok görüyoruz.
Total üçte ise dört milyar sekiz yüz yirmi beş milyon dolarlık bir e, para girdisi var. Bunlar önemli rakamlar değil. Bitcoin dominansı elli beş ve altmış iki arasında yatay trende bağlamadığı müddetçe altlarda çıkış olmaz. Bunu ifade edelim. Alt dominans e, seviyesi on iki ve yirmi arasında e, olmadığı müddetçe ve Bitcoin dominansı yataya bağlamadığı müddetçe altlarda rally başlamaz. Evet, kripto çipleri var. Bunlar önemli değil efendim. Burada da şunu göstermek için burayı açtım. Arkadaşlar şimdi tabii balıklara esas aldığımız için burada sistem balık mantığı üzerinden hareket ediyor. yüz bin dolar içinde hareket eden balıkların adı tuna. üç yüz bin dolarlarda yunus, beş yüz bin dolarlarda köpek balığı, bir milyon dolarlarda balina adı kullanıldığını söylemiş olalım. Belki de ilk defa e, benden duyacaksınız. Şu anda mevcut piyasa eğilimi e, alışveriş zonu içerisinde hareket etmekle beraber e, ayıya daha yakın hareket ediyoruz. Baliş yönünde değil. Biraz skala yüzde elli bir nokta bir ile alım yönüne döndü ama arada çok büyük bir fark yok. Satış yönü de kırk sekiz nokta dokuz. Bu her an dönebilecek bir e, hareket çünkü çok e, yüksek oynaklık mevcut. E, bu oynaklığın da sebebi kaldıraçlar arkadaşlar. O yüzden de bunu e, söylemiş olalım. E, volatiliteye baktığımızda tabii ki burası Pepe'de kalmış. Hemen bunu değiştireceğiz. Evet. Şimdi bizim için önemli olan burada balina var mı yok mu? Bakın alan tarafın e, tamamen yüzde yüz oranında küçük emirler olduğunu görüyoruz. E, burada yüzde elli iki oranında satış var. E, orta ölçekte emirler var. Bunlar e, Yunus pozisyonundakiler. E, burada satış ağırlıklı görünüyor şu anda. Alanlar ise alttakiler. E, eğer Bitcoin ciddi bir düşüş yapar ve benim grafiklerde gördüğüm gerçekleşirse, bakın çok alt seviyelerde e, yığılmalar var, kademeler var. Bakın burada bir anda yüzde elli üç oranında e, balina meydana çıktı ve şu anda ciddi satış yapıyor. Şu anda mal boşaltıyor arkadaşlar. Bakın bu çok açık görünüyor. Ve malı boşalttı gitti. Bu kadar basit. Evet. Şimdi burada likit oranlarını gösteriyoruz arkadaşlar. yüzde altmış beş oranında long'da likit olunmuş. Bu da otuz beş milyon dokuz yüz bin dolara tekabül ediyor. yüzde otuz beş oranında da short'ta likit var. Ve bu da on dokuz nokta altı milyon dolar. Toplamda ise elli beş milyon beş yüz altmış üç bin dört yüz yetmiş üç dolarlık bir likit oranı var. Genelde long'da oluşmuş bu. Demek ki yukarı aşağı oynaklığın sebebi burada net biçimde çıkıyor. Burası görüldüğü üzere e, tabi bu Bitcoin için geçerli arkadaşlar. Onu söyleyelim. E, burada VANRY'yi bulursak bir bakalım. Evet, burada da burada da yine long pozisyonlarda çok fazla likit olduğunu görüyoruz. yirmi dört saatlikte e, altmış dört bin üç yüz bin dolarlık bir likit oranı var. Tabi vadeli oluyor bu. Binance'in şeyine bakıyoruz. Likita, likitasyonuna bakıyoruz. Dilimiz sürçtü. Evet, ısı haritasına zaten baktıydık. Evet. Bakalım başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Son olarak da altmış bir bin dört yüz yetmiş üç gibi şu anda yukarıya çıkacakmış hevesi varmış pozisyonunda değil piyasa. Bu hareketlerin e, tümüyle on beş dakikalık, bir saatlik, yarım saatlik veya dört saatlik long short pozisyonlarından kaynaklandığını söyleyelim. Bu güvenilir bir stabil ortam değil. Hacimler ciddi anlamda düşük. Bu aşamada dip seviyeleri görmeden girmenin çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar.
E, genelde insanlar Bitcoin çıkarken veya e, tercih ettikleri coinler yükselirken hemen şu telaşeye kapılıyorlar. Eyvah, kalktı gidiyor, biz yetişemedik. Hayır arkadaşlar, güvenli seviyeye gelmeden, retest yapmadan buralara girmek çok mantıklı değil. Yani e, bu seviye altmış binlerin altına düşme olasılığının ben yüksek olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani kısacası VANRY'ye baktığımızda VANRY'nin geleceği biraz da Bitcoin'e bağlı ama Bitcoin'den bağımsız hareket ettiğini de biliyoruz. Önümüzdeki günlerde grafiklere baktığımızda VANRY'de ciddi ataklar oluşabilir. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.